Merhabalar arkadaşlar ve bugün yeni bir formülü paylaşıyorum sizinle. İş formülü. İş. İyi bir iş bulması için run formülü çizin. Şu kısmı çiziyoruz. Sol elinizde şu kısma 1, 2. Kendi fotoğrafınızı alıyorsunuz ve kocasının fotoğrafını, kardeşinin. Kimin için iş istiyorsunuz? Çocuklar için. Bakın bana çok özelde yazıyorsunuz. Benim çocuğum işsiz. Çocuğuma iş, abla nasıl yapabilirim? Aa, siz run formülü buyurun. Çizin, çizin. Yani fotoğrafını alıyorsunuz. Fotoğrafınızın sol kısımda bu run formülü çizin. Fotoğrafınızı kaldırın. Kocasının fotoğrafını, sizin fotoğrafınızı, kim iş istiyorsa o. Ve çiziyoruz. Şimdi başlıyoruz ve benim söylediğimizi söyleyin. Bakın çizerken söyleyin. Birinci, ingus. İngus söyleyin, çizin. İngus. İkinci, evas. Çok basit aslında arkadaşlar. Evas. Üçüncü, F-U. F-U. Dördüncü, Soul. Soul. Bakın şunu çiziyorsunuz. Şuraya fotoğrafınıza ve iyi bir iş bekliyorsunuz. Yalnız retro Merkür'ü başlıyor. Onun için de retro Merkür'ü başlıyor. Bugün mü çiziyorsunuz? Bugün çizin. Yarın mı çiziyorsunuz? Yarın çizin. Onun için de itibaren bu çok fazla çalışmaz. Retro Merkür'ü ne yapıyor? Her şeyi donduruyor. Donduruyor. 2 Ocak'tan sonra bitiyormuş. 2 Ocak'ta bitiyormuş. Retro Merkür Retrosu tekrar bunu aktifleştirebiliriz arkadaşlar. Mutluluklar diliyorum. İyi işleri bulun inşallah. İyi günler.